Merhaba, ben Eda Nur Yaman, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık 1. sınıf öğrencisiyim. Geçtiğimiz sene İngilizce Kulübü'nün yönetim kurulundaydı. Daha sonra aldığım oylarla birlikte başkanı seçildim.
Öncelikle bir ekonominin neden senin kulübüne katılmalı?
Kesinlikle kendisine İngilizce konusunda bir şeyler katmak isteyen, özgüvenini kazanmak isteyen herkesi kulübümüze beklerim.
Kulübün bir hayvan olsaydı bu hangi hayvan olur?
Sanırım arı olurdu. Çünkü arılar çok çalışkanlar ve küçücükler. Ben de kendimizi öyle görüyorum. Yani şu an küçük bir kulübüz ama gerçekten yeni dönem için çok çalışıyoruz. Arı olurduk.
Bu sene yapmayı planladığınız en büyük etkinlik nedir?
Bu sene biz okulda bir konuşma düzenlemeyi düşünüyoruz. YouTuber'lar ve İngilizce konusunda kendisini geliştirmiş kişilerin deneyimlerini öğrencilerimize aktarması için güzel bir konuşma planlıyoruz. Bunun da başarılı olacağını düşünüyoruz. Şu an çalışmalarımız başladı şimdiden.
Kulüp olarak yaşadığınız en büyük zorluk neydi ve bunun üstesinden nasıl geldiniz?
Kulübümüzün üyeleri arasında birkaç sıkıntı oldu. Tabii ki her topluluğun içinde sıkıntılar yaşanabilir. Ama bunlar daha büyümeden önlerine geçmemiz gerekiyordu. Biz de önlerine geçtik. Şu an bir sıkıntımız yok.
Kulübünüzün en güçlü yanları nedir? Sizi diğer kulüplerden ayıran artılarınız neler?
Kulübümüzün en güçlü yanı etkinliklerimizde bir aile gibi olmamız. Çünkü oraya geldiğinizde gerçekten yönetim kurulu üyelerinin ya da denetim kurulu üyelerinden kimsesi üst bir perdeden bakmıyor. Herkes aile gibi davranıyor. Çünkü orada herkes sizin gelişmenizi istiyor ve özgüveninizi kazanmanızı istiyor İngilizce konusunda. Diğer kulüplerden pek şu an ayırabileceğim bir şey yok. <laughs> Başka bir soru sorabilirsiniz.